Şimdi yine bazı kimseler sormuş home office'ten remote nasıl daha efektif olabiliriz, nasıl daha performans arttırabiliriz gibilerinde cevabı belli. Mesai saatleri içerisinde yatakta kalmaya riayet edeceksiniz. Mesela sekiz beş ise beşe kadar, beşten sonra yataktan çıkabilirsiniz. Ekru, lila, fuşya renklerinde nevresim takımı yorgan tercih edebilirsiniz. Yoksa tedarik edin lütfen. Ee, günlük rutin toplantılarınız varsa Zoom vesaire üzerinden bunlar için bir video çekeceksin. Önemli karar alınacak toplantılarda e, öncesinde poz çalışmanızı öneririm. Açılardan nasıl göründüğünüze bakın. En iyi göründüğünüz halinizi bozmayın. Hep o şekilde durun. Mesela ben bu şekilde iyi görünüyorum. Hep böyle bakalım toplantılarda. Ee, ilgi odağı olmak istiyorsanız o toplantıda hep bir şeyler konuşacak gibi yapın. Abi, yapın böyle kalın. Hep görüntü sizde olur. İlgi odağı siz olursunuz. Ben remote çalışma efektif teknikleri olarak bu yöntemi kullanıyorum. Kullanmak isteyenlere öneriyorum. Gerçekten home office'te yarıyor.